Honda Rebel 500'den çok da farklı olmayan bu motosiklet Africa Twin'in motorunu taşıyor. Karakteristik olarak düşük bir koltuk yüksekliğine sahip. Honda CMX 1100 Rebel 2021'in koltuğunun yüksekliği yalnızca 70 cm. Bu da kübik kapasitede önemli artışa rağmen motosikleti daha rahat ve kullanımı kolay hale getiriyor. 2021 Honda CMX 1100 Rebel, DCT kurulum seçeneği sayesinde yarı otomatik şanzımanla donatılmış küçük kruvazör grubuna girdi. Süspansiyonu yine Honda Rebel 500'e çok benziyor. Ön tekerlek 4 pistonlu radyal kaliperle 330 mm'lik tek bir disk frenine sahip. Fiyatı Avrupa'da 10.000 dolardan başlıyor.